Her gece yatmadan bilinçaltınıza bu kodlamaları yaparak uyumanızı öneriyoruz. Hayatınızın kısa sürede değiştiğini yaşayarak göreceksiniz. Ben daima başarılıyım. Muhteşem bir çekim alanım var. Gücü hep içimde hissediyorum. Bolluk ve bereket her an hayatımda. Sağlığıma, mutluluğuma, huzuruma, başarılarıma katkıda bulunacak herkes benimle. Yaşamda doğru seçimler yapıyorum. Yaptığım her seçim her zaman benim için doğru. Zihnimin olağanüstü iyileştirici bir gücü var. Enerjim beni daima sağlıklı, genç ve istekli yapıyor. Dünya bana şifa veriyor. Her güzelliğe layığım. Düşüncelerime hakimim. En iyiyi ben seçiyorum. Bugün yepyeni, sevgi dolu, bereketli bir hayata başlıyorum. Ben değerliyim. Bağışlıyor ve bırakıyorum. Anlıyor ve seviyorum. Kendi hayatıma sahip çıkıyorum. Teşekkür ediyorum. Affediyorum. Mutluluğu ve huzuru seçiyorum. Yolumda mutlulukla, huzurla ilerliyorum.